Güzel canlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Aşkı niyazlarımı sunuyorum. Cenab-ı Hak yar ve yardımcımız, Hızır kılavuzumuz olsun. Kalp noktaları açılmış, Hakk'ın güzelliğini bütün varlıkta gören mümin insanlardan eylesin cümlemizi. Bugünkü muhabbetimizin konusu dördüncü merhale, dördüncü mertebe. Biz üç tane merhaleyi işlemiştik. Bir tanesi paylaşılmıştı. Diğerleri de sırasıyla paylaşılacak güzel canlar. Öncelikle bu mertebeye, bu merhaleye gelenin güzel canlar bulunduğu mertebe mutmain mertebesi. Genellikle manevi yolcunun hak ve hakikate seyir içerisinde olanın dördüncü merhalesi mutmaine olarak ifade edilir. Peki mutmaine ne demek? Mutmain kelimesi emin. Emin olabilmesi için kişinin içi ve dışı görme noktasına gelmesi lazım. Yani aynel yakin dediğimiz mertebeye gelmesi lazım. İlmel yakin ile tanımış, tanıyacağız. Aynel yakin ile göreceğiz. Gördüğümüz gibi olduğumuzda da hakkel yakin mertebesine geleceğiz güzel canlar. Şimdi bir kişi emin olmadan, içi ve dışı görmeden Cenab-ı Hakk'ın bütün güzelliklerini bütün varlıkta görmesinin mümkünatı yok. Biz ne istiyoruz? Cenab-ı Hakk'ın bütün tecellilerin, o her an bir şandadır ayeti gereğince bütün varlıklarda görmek ve keşfetmek istiyoruz. İşte bu merhale müthiş bir keşif noktası. Mutmaine aynı zamanda dingin, suskun, sakin anlamına da geliyor güzel canlar. Sebebi ne? Eğer ki kişide nefs emmarenin kötü alma arzusu var ise o kişide savaş var. Aynı zamanda bu kişinin cümle varlık ile barış içerisinde yaşamasının mümkünatı yok. Düşünün, içim kaos ise dışarısı da kaos. Ama içim dinginse, sakinse, eminse, haksal güzelliklere bezenmişse güzel canlar, burası mutmainenin tecelli ettiği yer. Şu anda bizim gelmek istediğimiz en güzel mertebelerden bir tanesi burası. Seyri, seyri mallah, Allah ile seyir. Yani Allah'ın esmalarını edindikten sonra bu esmalar içerisindeki hali ifade ediyor. Zikri ya hak, ya semi, ya basar. Güzel canlar, cümle varlıkta hakkı görmenin mertebesi neydi? Hu mertebesi tecelli etti Ceberut'u, Ceberut te- tecelli etti melekutu. Bu melekut aleminde biz bütün varlıkların bilgisine ulaşıyoruz.
Kainatta var olan cümle varlığın nasıl tecelli ettiğini, nasıl sıfata geldiğini, bu sıfatlarda Cenab-ı Hakk'ın an be an nasıl işlediğini görme noktası. Bu görüş başlıyor ama kişinin burada yalvarışı da, yakarışı da, gözyaşı da artıyor. Ve Cenab-ı Hakk'a şunu diyor. Ya Semi, senin duyduğun gibi duymak istiyorum. Ya Basar, senin gördüğün gibi görmek istiyorum. Yani hakkani olan göze ulaşmak istiyorum. Bu ulaşma noktasında kişi de müthiş bir şekilde yalvarış, yakarış, gözyaşı, içe çekilmeler, çekilmeyle birlikte müthiş bir tamaşa, müthiş bir hayranlık başlar. Burası kişinin aynı zamanda mutmain olduğu, yani tatmin olduğu yer. Biliyordu ama şu anda görüyor. Gördüğü için de şek, şüphe, güman, kuruntu denilen bütün unsurlar kalktı. O zaman hangi ayet gerçekleşti? Bakara suresinin ikinci ayeti. O kitapta kuşku, kuruntu, kaygı, hiçbir çelişki yok güzel canlar. Çünkü manadaki realite bugünkü gördüğümüz doğal realite ile birlikte aynı şekilde işliyor. Diyor ki dışta gördüğüm ne varsa içte var. İçte gördüğüm her şey tecelli edip dışarı çıkmış. Her ikisini de görme ve bilme noktasında olduğu için tek şüpheden kurtulduğu yer. Ama edinim devam ediyor mu güzel canlar? Edinim hala devam ediyor. Devam etmesi gerekiyor. Çünkü edinmesi gereken daha başka merhaleler söz konusu. Ya hak zikrinin çok kuvvetli bir şekilde tecelli etmesi lazım. Çünkü gördüğü her şey Cenab-ı Hak'tan tecelli ettiği için her şey hak. Fakat görüyorum ama içeride işleyeni görmüyorum. Bakın adam niye ateist oluyor? Maddeyi görüyorum. Diyorum ki maddeden başka bir şey yok. Ama manevi yolcu diyor ki hayır, maddeden başka bir şey daha var. Maddeyi meydana getiren bir hakikat, bir gerçeklik var. Ben bu alemi meydana getiren tecellinin kaynağını, özünü, hakikatini, gerçekliğini bilmek istiyorum. İşte manevi yolculuğun bu kararlılığı onu neye götürecek? Hakka. Nasıl? Cüzlerden bütüne doğru bir işleyiş de olacak güzel canlar. Parçadan bütüne gideceğiz. Bakın edinimlerimiz de küçük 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 genişliyor, genişliyor. Bir gün Cenab-ı Hakk'ın ihata esmasıyla, yani içte ve dışta her şeyi kuşatan esmasına dönecek. Bilgimiz hem içi hem dışı bilme noktasına gelirse biz Cenab-ı Hakk'ın ihata esmasıyla müsemma olacağız. Yani o hale bürüneceğiz. İşte bu mertebe o ihata haline gelmek için son derece önemli.
Güzel canlar, buraya gelenlerin gözü kalp gözü, kulağı kalp kulağı, hissi kalp hissiyatı ve sezgisel aklın müthiş bir şekilde çalıştığı bir yer. Koku, manevi kokuları ve maddi kokuları tam anlamıyla algıladığı yer. Yine tat noktasında da güzel canlar, dışta var olan her şeyin tadını maneviyatta da tatıyor. Dikkat ederseniz cennette olmak neydi? Cenab-ı Hakk'ın bahşettiği nimetlerden faydalanmak, onları edinmek. İşte burada maneviyat tamamen edinildiği için manevi nimetlerinin hepsinin tadı, tuzu, rengi, şekli, neyi varsa dışarıda olanların hepsinin manada da aynı şekilde hissiyatı, ama bunu hissiyatla alıyorsunuz. Bakın dışarıdakini beş tane dediğimiz maddi unsurla görme, duyma, hissetme, koklama, tatma. Ama içeride bunu tamamen sezgiyle yapıyorsunuz güzel canlar. İçerideki manevi nimetler maddi olgularla asla elde edilemez. Elde edilmiş olsaydı hiç kimsenin sorgulama yapmadan teslim olması lazımdı. Ama dikkat edin, manevi nimetleri algılayacak duyuları geliştirdikten sonra biz içten ve dıştan emin olabiliyoruz. Hali her varlıkta hakkı görme ve aynı zamanda her varlıkta hakkı görmeyle birlikte bir meslik, bir sarhoşluk var. Buna ilahi sarhoşluk deniyor. Örneğin dışarıda, dışarıdaki adam içtiği zaman sarhoş oluyor güzel canlar, ama akıl melekesi çalışmıyor. Bedenin hareketliliğinde farklılıklar oluyor. Ama buradaysa akıl son derece çalışıyor. Görme, uyanma, ayılma durumuna geliyor. Bakın dikkat edin. Bir sarhoşluk kişiyi bilmeme noktasına götürürken ilahi sarhoşluk uyanmaya, bilmeye, tanımaya, eminliğe getiriyor. İşte bu merhale bizim uyandığımız yer. Hakkın bütün güzelliklerini görme, duyma, hissetme noktasına geldiğimiz yer. Burası alemi melekut ile alemi ceberutun başlangıç noktası ve sürekli bir şekilde ceberuta, yani Allah esmasının içerisinde bulunup tecelli eden her şeyin hakikatini bilme noktasına bizi götürecek. Güzel canlar, Allah'tan başka mevcut yoktur esmasının söylendiği yer bura. Çünkü zikri şu, her varlıkta hakkı gördüğüne göre ne diyor? Allah'tan başka varlık yok. La mevcuda illa noktası veya illallah noktasıyla da ifade edilir güzel canlar. Bakara suresinin yüz altmış üçüncü ayetinde mabudunuz tek ilah olan Allah'tır. Ondan başka ilah yoktur. O Rahmandır ve Rahim'dir. Bu merhaleye, bu mertebeye gelenlerde bu ayet tecelli ediyor. Demek ki o güzel Muhammed, alemlere rahmet olarak gönderilen Resul bu mertebede bunu hissedip sezgisel akıl ile sezgiledikten sonra ne yapıyor? Kur'an ayeti olarak ne yapıyor? Kur'an'a ekliyor güzel canlar. Kur'an'da bütün, Kur'an bütünde okunur. Onun için Kadir Gecesi'nde ne diyor? Biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik. Güzel canlar. Kur'an anda iner, zamanda tebliğ olur. Öyle maneviyatta Kur'an parça parça inmiyor. Anda bütünüyle iniyor. Bunun anlamı neydi? Ceberut aleminde Allah bütün nurunu insanın kabına dolduruyor. Hangi insanın? İşte bu merhaleye gelmiş insanın kalıbının içine indiriyor. Buraya inmekle birlikte anda geldi. Şimdi ne yapması lazım? Zaman ve süreç içinde tebliğ edip onu kalemle satıra getirmesi lazım. Sadırdan satıra gelme denilen şey bu. Demek ki Kur'an'daki bütün ayetler o güzel peygamberin maneviyatı edindikten sonra dile getirip yazdırdığı ve de maneviyatı isteyen, isteyen insanların da bu ayetleri okuyarak, bu ayetleri kendisine rehber ve ışık yaptıktan sonra maneviyata doğru yolculuk etmesi. Güzel canlar, bunu yap, bunu yapmadığımız takdirde bizim maneviyatı edinmemizin, maneviyatın hakikatine varmamızın mümkünatı kesinlikle yok. Şimdi bu ayeti sizden ricam herkes dersten sonra bir de okusun. Bakara suresi yüz altmış üçüncü ayet kaydedebilirsiniz. Bu merhalede hakikat ve maneviyata yolculuk edenin gönlünde dünya ve dünya ile ilgili hiçbir arzu kalmaz. Güzel canlar, bu merhale, merhaleye, mertebeye gelenler dünyanın arzu ve istekleriyle tatmin olmuyorlar. Neden? Maneviyatın keyfi, hazı o kadar yüksek ki sürekli onunla beslenmek istiyorlar. Bir geliyorlar zahir aleme, sonra iç aleme giriyorlar. Keşfetmeleri lazım. Burada sadece bu bedeni beslemek için dünyanın yiyeceğini içeceğini içiyorlar ama bu tatmin etmiyor. Diyor ki maneviyatta büyümem lazım. Bu bedeni burada yaşama, yani hay esmasıyla tutmak ama maneviyatta da büyümek için manevi besinler ve nimetlerle büyümesi lazım.
Burası keyfin, hazın en üst yeri güzel canlar. Doyumsuzluk. Neden? Cenab-ı Hakk'ın nimetlerine doyum yok. Ama burada yiyoruz, içiyoruz, doyuyoruz. Sonra yemiyoruz. Ne zaman acıkırsak, susarsak ya bir zevkimiz, keyfimiz varsa onu elde etme noktasında çalışıyoruz. Maneviyatta bunun sonu yok güzel canlar. Öyle bir haz, öyle bir keyif, öyle bir güzellik ki bu nimetleri tadan bir daha, daha fazlasını tatma noktasında ne yapıyor biliyor musunuz? Yalvarışını, yakarışını, gözyaşını sürekli akıtıyor. Neden? Sahip kendisini yalvarana, kendisine yakarana ve duasına icabet edeceğini söylemiş mi? Bakın ne demişti? Bakara suresi yüz seksen altıda bana dua edin, duanıza icabet edin. Şimdi hepimiz Cenab-ı Hakk'ın nimetlerini istiyor muyuz? Cenab-ı Hakk'ın kapısında mıyız güzel canlar? O zaman bu ayet gereği kendisinde olan her şeyi bize vermek zorunda. Biz istiyoruz, talep ediyoruz, talibiz. Cenab-ı Hak da diyor ki, madem ki kapıma geldin o ilahi aşk ve gözyaşıyla, o gözyaşının hakkı hürmetine ben de bendeki nimetlerimi aşk ile sana sunuyorum. Çünkü ihsan eden o mu? Bakın biz hala talep ediyoruz. Ta ki form eşitliğine gelinceye kadar. Güzel canlar, bu merhamede bulunanların kalpleri ilahi aşkla öyle bir hassas noktaya gelir ki, ilahi aşk günden güne artıp kalp noktasını nurlaştırır. Kalp noktası nurlaşan kişi de artık nur ala nur ola olan Cenab-ı Hakk'ın nuruyla bu nursal güzellikleri nura ulaşmak isteyenlere anlatmaya başlarlar. Güzel Muhammed Mustafa Cenab-ı Hakk'ın nuruyla nurlandıktan sonra nuru kime anlatıyor? Halka anlatıyor. Niye? Onların da nurdan keyif almasını, haz almasını, mutlu olmasını, bu gerçekliği keşfedip körlükten, sağırlıktan kurtulmasını istiyor. Körlük ve sağırlıktan kurtulanlar, kör ve sağırların da o mertebeden çıkabilmeleri için çok güzel bir şekilde mücadele ederler. Onlara ışık, rehber, yol kılavuzu olurlar güzel canlar. Cenab-ı Hak her şeyde, her an bir şandadır ayetiyle, tecellileriyle manevi yolcuya aşikar olur. Her şeyde Hakk'ın nasıl tecelli ettiğini görme noktası. Basar esması işledi mi güzel canlar? Görme esması, tecellileri görüyoruz. Tecelli eden bütün varlıkların seslenişini duyuyoruz. Kalp noktası uyanmış, kalp gözü açılmış insan bütün varlığın zikrini duyar mı? Tesbihini duyar mı? Yalvarışını duyar mı? Duyar güzel canlar. İşte bu mertebe, bu keyfin yaşandığı yerdir.
Mana yolcusu varını, yoğunu, canını hak yolunda sarf etmekten çekinmez ve bunu örnek olarak Hazreti Hüseyin canını feda etmiş mi çoluk çocuğuyla? Hallacı Mansur feda etmiş mi? Nesimiler fazla feda etmiş mi? Dikkat edersiniz güzel canlar, canlarını, varlarını her şekilde hak yoluna sarf etme. Aşk ile ihsan mı burası? Bende olan her şeyi senin aşkınla senin için feda etmeye hazırım. Burası güzel canlar kurban olmaya gelme yeri. Biri hayvan keser kurban eder, biri de nefs emmaresinin niteliklerini keser kurban eder ve kendisini kurban olarak Cenab- Cenab-ı Hakk'a sunar. Bu merhale dost için, dostun cemali için, onun yolunda, onun izinde feryat ve ilahi bir aşk ile gözyaşı dökerek yaşamanın mertebesi. Güzel canlar, bu mertebe, bu mertebede tecellileri görenler sürekli gözyaşı dökerler. Her varının zikrini de duyanlar gözyaşı dökmeye başlarlar. Latif esmasına sahip olurlar. Allah latif midir? Kişi de latifleştikçe nazenin olur mu? Nazik olur mu? Güzelleşir mi? E güzelleşen de güzel olanların tecellisini gördükçe ağlamaz mı ilahi aşkla? İşte burası müthiş bir mertebe. Bu mertebede ve mana yolcusu varlıktaki hakikati aşk ili, aşk haliyle anlamaya, idrak etmeye, keşfetmeye başlar. Güzel canlar, Nur-u Muhammediye veya da Muhammed Mustafa'nın idrakı ve şuuru oluşuyor mu? Farkında mısınız? Muhammedi şuurun müthiş bir şekilde talipte, mana yolcusunda oluştuğu yer burası güzel canlar. Burası gerçekten ikinci keşf yeri olan Fethi Mubin demek güzel canlar. Ap açık keşif demek. Mubin açık olan demek mi? Anlaşılan demek mi? İşte kişinin bütün hakikati ap açık gördüğü, keşfettiği mertebede bu. Cenab-ı Hak bu mertebeyi cemi cümlemize nasip eylesin güzel canlar.